Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni efsanevi geliyor. Saat on bir oldu. Bakalım nasıl bir efsaneviliymiş. Hani gelecek diyorlardı. Yani on birde iki dakika sonra falan diyordu. İzle var, dur izleyeceğiz. Ama bakalım burada var mı? Burada yok. Allah Allah. İzleyelim mi? Aa. İnşallah telif yemeyiz. Ha, ilk gösterimden son bu kadar dakika diyor. Hmm. O zaman ilk gösterim bittikten sonra geliriz. Geliyorum. Bittikten sonra. Arkadaşlar on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Uhuh. Bakalım neymiş. Anam bo ne oluyor lan? Ha, Bo'nun yeni kostümü gerçek diyorlardı.
Welcome to Brawl Talk.
Anam. Aman Allah'ım.
Brawloween is here, and to celebrate, we have a new environment called Poco's Bandstand.
Nani, Frank, Frank, Nani.
It's a mix of Dia de los Muertos and a Mexican carnival.
Biri Bibi'nin zombi Bibi.
Poco's Bandstand is also the home of our newest brawler, Amber.
Biri ne anlamadım. Aa, yeni karakter.
She's a legendary and she's all about fire.
Amber.
To compete with Poco and El Primo as entertainers, she decided to juggle fire, spit fire, and she's not very good at it.
Aa, böyle hakikaten böyle diyorlar böyle. Aa, uzun yakmalı böyle.
Her main attack is a new unique mechanic where as long as she's aiming the attack button, she will deplete ammo with that fire.
Böyle. Böyle uzun yakıyor yani. Tek tek mermisi dolmuyor.
And her super, once again, is throwing bottle of oil.
Ultisi de bir yere böyle benzin bırakıyor galiba.
It spills that on the ground and she can ignite it. It stays there for a while, so she can just save it up for the right moment.
Aa, oraya şey yapınca orası yanıyor. Daha çok, çok vuruyor.
And she will be available on the day after the update, both in boxes and the shop.
Oha.
Now for skins, we are getting Underworld Bo, and as you can see, it's Zombie Bibi.
Güzelmiş. Şeytan bu. Zombi Bibi.
And since they are Supercell make skins, they won't be seasonal as the other Brawloween skins.
Aa, baba balon ne kadar değişik.
We've also got five new True Silver and five new True Gold skins for Bull, Barley, Rico, Mortis, and Frank.
Çok güzel. Ha, altınlar geliyor diyor bunların.
Now hold on a second.
Aa, ha, Poco, Undertale Poco.
That's it, guys, the moment you were waiting for. Rosa will be getting her first skin. And also her default model is getting some new animation.
Ha, Rosa mı?
Also coming in this update, we've got a Brawloween challenge.
Ben Poco'dan. Ha, yeni on iki zafer şeyi.
Star points and coins, but more importantly, if you beat it, you can unlock this awesome skin before anyone else in the world.
En sonunda da zafer kazanda bu Rosa verilecekmiş.
And we have exclusive pins for the winners that won't be available unless you beat the challenge.
Oha. Ona özel şeyler de var. Emojiler.
We are having the Brawl Stars World Finals twenty twenty, and don't forget to subscribe to our Brawl Stars esports channel that we just created, and we will see the best players in the world playing Brawl.
YouTube nokta com Brawl Stars Posta falan filan.
And to support these players, you can actually buy exclusive offers.
Colt. Aa.
We first have a skin, an exclusive skin, which is called Challenger Colt.
Değişik. Gerek ne bilmiyorum.
We have a bunch of exclusive skins you can only get through these offers.
Ama güzele benziyor.
The proceeds from these offers will support the prize pool of the World Finals for up to one million U S D total.
Ee, bir milyon diyor.
Certain maps will have a teleporter that can immediately launch you across the map in an instant.
Aa, teleport geliyor diyor.
Also, Graveyard Shift is getting back, so O G players will be happy to know that Life Leech is returning.
E, görünmez haritası geliyor, anlamadım.
Besides that, we're also releasing ten new gadgets
Ha. Durun arkadaşlar, o görünmez haritasında adamlara vurmadıkça canınız doksan dört doksan dört azalıyor. Yani savaşmak zorunda kalıyorsunuz.
in the weeks following the update.
Don't forget, before this season ends, you will need to collect your season one rewards.
Ne bu, anlamadım şimdi.
Otherwise, they're gonna get auto-collected when the next season starts.
Anlamadım hiçbir şey.
So hey Ryan, remember when you said that we wouldn't have any interruptions this time? Well, that was a lie.
Danny, what did you do?
Map yapabiliyor musun? Kendi map'ini yapabiliyor musun? Kendi map'ini yapıp sunabiliyor musun?
If you wanna know more about the Brawl Maps, type hashtag BrawlMaps on YouTube and you'll see a lot of creators using new features.
Güzel. Çok güzel. Brawl Maps.
That's right. Be sure to subscribe, and we will see you next month. What did you say? What about a challenge?
What?
Yeah, <laughs> exactly.
Gerçi.
Exactly, exactly.
Arka plan.
And if you if you support that notion with your jazz hands.
Ah, uh, such pain.
Vallahi arkadaşlar çok güzel. Bir Brawl Stars'a bakalım. Geldi bir yeni karakter. Dun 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 dun. Yok, daha gelmedi. Acaba ne zaman gelecek? Şöyle haberler. Hmm. Hmm. Şöyle bir robot işgali oynayalım. Şöyle bir robot işgali oynayalım bir el. Vallahi arkadaşlar ben yeni geldi şeyleri beğendim.